Yanlışları var mı Icardi'nin? Var. Anlatayım size yanlışlarını. Maçtan bir gün önce son taktik antrenmanında yedek olduğunu anlayınca direkt olarak surat yaptı. Maçtan önce ısınmaya çıkmadı. Maç sonunda takımın galibiyet sevincini en arkadan izledi ve maç bittikten sonra da soyunma odasında üzerini giyip ilk ayrılan isim oldu.
Kaptanlık pazubandını da almadı galiba maç içinde.
Sahada da kaptanlık pazu bandını aynı Frankfurt maçında olduğu gibi, hatırlayın Frankfurt maçında da yedek başlamıştı. Gidip Abdülkerim'den almadı.
Ki
Şimdi Icardi yedek kaldığı için bizim aramızdaki sohbetlerdeki ifade trip atıyor. Tribal bir enfeksiyonda şu anda Icardi. Ama bak şimdi biz evlenirken bile hayatta ne diyoruz abi? İyi günde kötü günde. Değil mi? Hastalıkta sağlıkta. Şimdi sen Galatasaray'a kalkan olurken Okan Hoca'ya, sahada katkı verirken Galatasaray da seni çok sevdi. Seni zaten e, Galatasaraylıların bu kadar çok sevmesinin sebebi saha içinde ve saha dışında yürüyen Galatasaray olman. Ama bir kaptanın her ne olursa olsun sahada ya da kulübede nerede olursa olsun kaptanlık ve liderlik yapması gerekiyor. Galatasaray tarihi bir galibiyet almış. Icardi'nin sosyal medya hesabında bir tane paylaşımı yok. Ve Galatasaray kaptanı. Şimdi buralar yanlış. Ama Icardi on bir başlasaydı, Galatasaray kazansaydı Instagram hesabında çarşaf çarşaf en az yüz tane story atacaktı Icardi.
Ve nokta nokta olurdu o story kısmı.
Bir tane yok ya. Böyle olmaz. Bu doğru bir hareket değil. Burada eleştirelim Icardi'yi. Ama biraz önce hani aylardır Okan Hoca için diyorum ya eleştirdiği zaman. Eleştirelim. Ama linç etmeyelim. Ya Icardi böyle hemen harcanacak bir isim değil. Okan Hoca'nın deyimiyle süperstar bir isim. Aurası çok farklı.